Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video. Son gaz devam, ayrılmak yok. Bu arada hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Kesmiş olduğunuz kurbanlar hayırlara vesile olsun. Bugün ne yapacağız? İlk önce kuşlarımızı tek tek sizlere göstermeye çalışacağım. Ee, Emir'in harçlıklarını sayacaktık ama Emir e, maalesef ki harçlıklarını evde bırakmış. Sıkıntı yok. Hemen burada bir tane zırto var. Kerem yine değişik roller içerisinde arkadaşlar. Telefonu herhalde bozulmuş. Ondan dolayı biraz sıkıntı ve stres yaşıyor. Emir gel. İlk önce şu tiplerimizden başlayalım. Şöyle çok güzel bir yavrumuz var. Bu yavrumuz geldiğinde gerçekten ben biraz umutsuzdum. Ama gün geçtikçe gerçekten üstüne koy, üstüne koya koya geliyor. Aslında ee, tamamen kanat teleklerini düzeltmişti ama biraz yaramazlık yaptığından dolayı kanatlarını tekrardan markaslamak zorunda kaldım arkadaşlar. Çok güzel ve kaliteli bir tip gerçekten. Kuyruklar ilk geldiğinde komple siyahtı. Paçalar şu anda yeni yeni atıyor. Bol paça, çok güzel bir tip. Bir tane kardeşi de şu an içeride. Burada bir yavrum var. Yine bu da onların kardeşi ama bu anne babası farklı. Ayrı soylardan. Şöyle kırmızı bir tip verdi. Çok güzel gerçekten. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Kafa kesimini görüyor musun? Kuyruğunu full beyaz verdi. Hiç bozmasına dahi gerek yok. Tüye girmesine dahi gerek yok. Çok yakışıklı maşallah, değil mi? Babası şurada görmüş olduğunuz anne baba kara, kendisi kırmızı.
Demek ki kanlarında varmış yani.
Bu annesi. Birkaç gün sonra onun kardeşi de çıkacak.
Gencin mi oğlum?
Kafa yapısını falan. Ama anne biraz kırmızılık var kanında. Onu ayıktım. Kafa yapısından da zaten belli. Baba şu an yumurtanın üzerinde. Alabilecek miyiz onu? Alırsak bunu da sizlere göstereceğim. Yumurtalara zarar vermeden. Çok serseri ya. Öyle böyle değil arkadaşlar. Baba çok serseri baba. Baba tam bir serseri. Baba Turgay'ın damarından arkadaşlar.
Güzel ve yakışıklı bir tip.
Turgay kim derse, Turgay abi birkaç kez de gitti kümesini çektik.
Daha önce videolarını da çekmiştim.
Tipçi.
Tipçi Turgay diye. Ee, kanalıma girerseniz o videoları da izlersiniz. Çok güzel tipleri var arkadaşlar. Ara sıra elinden çıkarmak istediği kuşlar da var. Sahiplendirmek istiyor. Bilginiz olsun. Şurada şöyle çok güzel bir Ermeni zincirim var. Basını falan görüyor musun?
Tüyünü dizmiş he.
Çok yakışıklı oldu eşeği. Ee, yalnız üzücü bir haberim var sizlere. Ben aslında şu an e, kulayla sabunun altındaki yavrunun bunun yavrusu olduğunu düşünüyordum. Ama maalesef ki maalesef ki bunun yavrusu değilmiş arkadaşlar.
Kimin yavrusuymuş ki?
Arap'ın yavrusuymuş.
Şans.
Arap'ın altındaki beyazların yavrusu çıktı. Bembeyaz bir yavru çıkmış. Onu da göstereceğim şimdi.
Kim, hangi beyazın yavrusu?
Ben de hiç bilmiyorum ama bir tane beyazın yavrusu işte. Alanın yumurtasıydı. Onu altlarına koymuştum. Beyaz çıkmış. Şurada çarşılarım var. Şöyle kendi yavrularım iki tane. Bir Arap, bir kırmızı ama kırmızımız biraz renk bozukluğu var. Olsun, sıkıntı yok ama Arap'ımız güzel maşallah. Dişi bekliyorum ben bunu.
Arap'ın kafa falan çok güzel. Sadece gaga bir tık şey.
Hmm. Göğüs yapısı falan, paça takımı falan çok iyi.
Yani şu kafa e, renk yanaklar olsun, üst tepe olsun, kırmızı da olsa
Hmm, tabii bak şeyine baksana şöyle.
bak te, yanaklar çok iyi. Şu yanağı tutturmak çok zor.
Hmm, yanaklar da çok iyi. Yanaklar da çok iyi, tepe de çok iyi. Anne baba şunlar. Bak babaya bak. Ama baba eski soy belli.
Bir telek atıyor ya sürekli kuyrukla.
Çünkü çünkü baya bir yaşlı. Şöyle bir babası var onun. Bu arada Arap'la kırmızının altından çıkmış.
Bir kırmızı bir Arap attı.
Aynen öyle. Şöyle onun bir tane kardeşi var. Bakın şöyle. Onun bir tane kardeşi var böyle.
İşte o dediğim Arap'taki yanak kırmızı da olsa kırmızı çok.
Kırmızıdaki kafa yapısı da kesimi mesimi çok güzel. Gaga yapısı çok iyi.
Hayır.
Ama
Arap, Arap kırmızıya göre kat kat daha iyi.
kesimi mesimi çok iyi. Şurada e, bir çift sarı çarşılım var. Gelin onu da sizlere göstereyim. Şöyle bir tane dişi. İlk önce göstereyim. Çok güzel bir yakışıklı bir dişi. Erkeği daha iyi.
Dişi tatlı, erkek çok şey kalite.
Erkek, erkek kalite. Erkek gerçekten kalite.
Yanak kesimlerine bak.
İşte dediğim şey bu yanak Arap'ta var ama gagasiya.
Kafa kesimine bak. Perçemine bak. Şuradaki bıyığına bak. Şöyle onların büyütmüş olduğu bir tane kara nakışlı yavrum var gördüğünüz gibi maşallah. İnşallah çok güzel olacak. Yakışıklı. Daha yeni yeni fekini attı.
Sana bir söyleyeyim mi? Bu diğer yavruya çok benziyor.
Bu diğer yavrudan daha güzel. Bak ilk fekini daha yeni atmış. Şurada.
Kafası güzel.
Hmm. Kafa yapısı da güzel, fiziği de güzel. Yakışıklı yani, anladın?
Kafa, kafa iri güzel. Büyürse çok güzel bir kafasına sahip. Güzel kafası var.
Biraz biraz baba tarafından çekmiş bu.
Sabun yavru çok hoşuma gidiyor.
Bak dediğim dediğim o cicik Ermeni zincirlerin yavrusu dediğim çok büyük bir badire atlattı bunlar Emir, sen bunları görmemiştin.
Bu Arap mı emin misin?
Arap belli zaten.
Arap'ın yumurtası diyorsun yani.
Ee, Arap'ın yumurtası yüzde doksan onun.
Başkasının hiçbir şekilde olamaz. Ermeni'nin belki çakmaklıyla yumurtladığı yav yumurta şey.
Yok abi, Arap'ın belli. Şurada bir tane beyaz çıktı. Kimin yavrusu olduğunun hiçbir fikrim yok gerçekten. Şöyle bir beyaz çıktı.
Aa.
Görüyor musunuz?
Bembeyaz ha.
Hmm.
Süt beyaz.
Ama ben Adana bekliyorum.
Paçalı mı?
Bilmiyorum artık.
Paçalı mı bak? Paçalı amca.
E, paçalı paçalı.
Adana değil.
Adana da olabilir.
Adana değil.
Bilmiyorum. Demek ki alayla beyaz çiftleşti abi. Demek ki alayla beyaz çiftleşti. Ne kadar sıcakmış.
Alayla beyazın yavrusu olabilir.
Hmm. Alayla beyaz çiftleşmiş olabilir. Bir tane tip göstereceğim yavru. Paçalarına hasta kalacaksınız gerçekten.
Bizim hani dediğimiz var ya, çarşılıyla tipin yumurtası gelmişti.
Hmm.
Bu o.
Aynen öyle. Şu yavrunun gel Emir yakına gel. Şu yavrudaki güzelliği <laughs> görüyor musunuz? Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Paça ondan daha büyük ha. Yemin ederim paça ondan daha büyük. Görüyor musun? <laughs> Ee, gerçekten çok değişik bir şey.
Çok güzel bir yavru çıkmış maşallah. Sabuni göster sabuni.
<laughs> Sabuni kralın e, şey veliahtı. Kralın veliahtıdır ya bu sabuni. Oy, eşek herif. Ne yapalım? Şurada bir tane sabuni yavrum var. Kralın veliahtı diye e, piyasaya giriş yapacak Allah'ın izniyle.
Koysana bir oraya.
Uçuyor. Yerinde durmuyor.
Harbiden mi?
Ee, çok hareket. Maşallah. Aynı babası. <laughs> Heh.
Yer aynı yerine indi.
Heh, çek şimdi.
Reis, reis. Hani benlik bir şey yoksa ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Uyuyacağım, uykum var.
Yürü git. Seni tutar mı? Allah Allah. Nasıl Emiro? Sabun yavru?
Sabun yavru gerçekten uçum kuşu. Direkt yani bir süre sonra mavinin yanına verilebilecek kuş yani.
Kesinlikle. Onu zaten onun için eğitiyorum şu an.
Ki zaten mavi bir de yanında bir uyusa gökleri delecek bir kuş.
Ben aslında o Gio'nun yavrusunu da düşünüyordum da.
Sabuni de gerçekten ona destek. Arka tepe mi?
He, onu da düşünüyordum da son zamanlarda.
Bir tık geçmiş olabilir.
O son
Sabuni'den falan bahsediyordunuz diye atlayıverdim.
neyden?
Sabuni, şu yavru.
Hangi yavru?
Az önce uçan hani vardı ya.
E.
İşte bir göz gezdirdim böyle. Sanki verecek gibi konuşuyorum da neyse boşver. Ben onu alayım bak.
Hangisi?
<laughs> Az önce uçurduğun var ya.
Senin onu almaya gücün yeter mi Emiro? Ne diyor? <laughs> Ne diyor oğlum?
Paramız var.
Paran var da yani senin paran yetmez ona.
Yeter.
Senin paran yetmez.
Bekle.
<laughs> Şuna bak lan.
Bu güzel.
He?
<laughs> Benim benim kuşum değil, ben bir şey diyemem, senin kuşun.
Sabuni, sabuni kralın veliahtıdır.
Ben benim için şey değil.
altı yüz var, gerisini sonra ödesem.
Sen kuştan anlamıyorsun ki oğlum.
Amca git.
Ya belki.
Dur dur.
<coughs>
Ben sana şimdi ya, ya birazdan kuşları bırakacağız. Garibo gelecek. Garibo'yu verebilirim sana.
O paraya. <laughs>
Garibo mesela.
Belki, belki ben de kuşçu olacağım.
He?
Bizim bizim oradaki bahçeyi.
Tamam Garip sen şu an Garibo'yu düşük küçük müsün? Bundan daha iyi.
Ben bunu istiyorum.
Ama Garibo Garip İyi tamam.
Ben bunu istiyorum. Hadi bakayım.
Garibo gelince yakalayacağım, sana vereceğim.
Yo, ben bunu istiyorum.
Getir parayı buraya masaya koy bakalım. Buraya gel, buraya buraya. Al ayakkabını gel buraya.
Kral kolum ağrıyor, öyle vurmasan sevinirim.
Bir pazar. Gel önce bir pazarlık yapacaksın. Şu an Kurban Bayramı'dır.
Pazarlık.
Kurban nasıl pazarlık yapılıyorsa şuraya karşıma geç lan.
Ver elini. Ver elini.
Zırto.
Tamam ver. İlk başta, ilk başta, ilk başta bayramlaşalım hele.
<laughs>
Bak şimdi. Bak ben senin yeğeninim.
Evet.
Kuşçu olmayı düşündük.
Evet.
E, o kadar. <laughs>
<laughs>
Ne diyeceğimi bilmiyorum. İşte ver gideyim ben.
Ver gideyim.
<laughs> Mükemmel. Bunu mesela şimdi gitsek bir kurbanla. Sana kurbancı desek. Ben koyun kesmek istiyorum. Bana koyun ver. Ben koyuncu olmak istiyorum. Adam zaten direkt ikna olur bu konuşmamızda.
Kesinlikle doğru.
Ama bak cidden ya.
Çok ikna edici konu.
Senin biraz ikna edici kabiliyetini geliştirmen lazım.
İlk, ilk kuşum senden olsun.
Pazarlığa iyi.
Hani da kamerayı önümden.
Sen gel, sen gelmişsin şu an, şu an benim kümesime gelmişsin, tamam.
Hı.
Şu an benden kuş almak istiyorsun değil mi?
Evet.
O zaman beni ikna edeceksin.
Benim tek bir kelimemde ben var ya şu an onun yerinde olsam tek de seni ikna edebilirim.
Hadi et. Etsin lan.
Edeyim mi?
Et hadi.
Yo ben niye diyorum, ben kuş almayacağım. Edersen ben alırım ama.
Tamam lan sen al. Üzerine parayı
Al bakayım.
İkna edici bir konuşma edersen bedavaya alırım.
ben koyuyorum.
Tamam alırsın.
Bedavaya mı?
İkna edici.
Hadi.
Şimdi biz e, eskilerden mesela Kerem sana kuş getirdi. O zaman da hiçbir sıkıntısız sorunsuz getirdi sana.
He bak.
Ki bu kuşla besledi.
Tamam.
Hatta bir kez değil bir iki kez getirdi.
Tamam.
Tamam mı?
Evet.
Ki şu anki o kuşlar burada olsa değerleri yüksek olurdu ki yani yüksek bir değerde olurdu.
Tamam hadi bakalım şimdi.
Bu yüzden de senin onları teselli edebilmek için bana o kuşu verebilir misin diyeceğim yani.
Bakalım konuyu ne?
Şu anlık bu seferlik bu para var. İlerleyen günlerde sana daha kat katını veririm. Bak gözü, gözü açıldı.
Abi adam doğru
Değil mi?
Siz ikna oldunuz mu arkadaşlar?
söylüyor ha.
Allah
Ben oldum.
Bence ikna edildi.
aşkına ikna olanlar bir yoruma yazar mı?
Bence bir tık ikna edildi.
He?
Ya bak o kuşları ben sana getirmişim iki tane hem de.
Teselli ikramiyesi olarak.
Teselli konuşmayı unuttum bak. İlk kuşum senden olsun bak. Oradaki bahçe bomboş duruyor.
Bak şu an mesela biraz ikna edici konuştu.
Oradaki <laughs>
<laughs> İlk kuş.
Benim dediğim benim dediğim her şey aynısını bir, bir şey ekledi, bahçe ekledi.
Sen diyor ya mesela ilk kuşun benden, senin kümesinden olsun diyor.
Ya boşu boşuna yakalamaya falan çalışmayayım.
De ki ilk, ilk kuşların benden oldu, seninki de ilk kuşun ben, senden olsun. Benim kuşum senden olsun.
Bana bana sadece bana sadece ikna olmam için sen şu an kuştan anlamıyorsun ya.
Doğru.
Hiç anlamıyorsun.
Videolardan bakarım. Senin videoların boşuna mı orada duruyor?
Tamam şey yap. Bana bir kuşun bir özelliğini söyler misin mesela? Herhangi bir kuşun özelliği.
De uçabiliyor.
<laughs> Doğru
<laughs>
<laughs>
mesela. <laughs> Mesela.
Kanat çırpabiliyor, uçabiliyor.
Uçabiliyor. <laughs> Mesela ta
Onu her kuş yapar. O zaman git normal sokaktaki serçelerden topla kendine.
mesela taklacıları var.
Derim ben.
Takla atabiliyorlar.
Nasıl takla atıyor mesela?
Uçuyorlar. <laughs>
Göster bakalım. Nasıl takla attığını göster kuşun.
Ben mi uçayım?
Aşırıda göster bakalım nasıl takla atıyor kuş.
Takla at yani, takla.
Ben mi takla?
At bir
<laughs>
<laughs>
tane takla at bakalım. Göster nasıl atıyor oğlum.
Niye at? Ya ben havada takla atabiliyor muyum?
Ya, yerde at.
Havada atmasan da yerde at.
Kendimi zar zor taşıyorum.
Yerde at.
Yerde at. Tamam yerde at. At bakalım, dur bakalım Emir'i atacak.
<laughs>
<laughs>
İlla kendimizi rezil edeceğiz.
Rezil rezil. At bakalım. <laughs> Ben anlamam.
Ters mi düz mü? Düz atamıyorum ben.
At.
Fark etmez, takla at yerde.
Çekiyorum seni.
İlla bir yerde rezil edeceğim bir videoda.
Hadi abi. At taklan.
Bir takla at bakalım.
Göreyim abi bir kuş kadar.
U Attım.
<laughs>
Bunu saymam abi, ben takla yok.
Bence öyle takla olmaz Emir. Daha yeniden, yeniden Kerem, yeniden.
Başka nasıl atacağım?
Bunu bir taklacı görse takla atmayı bırak.
Yeniden Kerem. Yeniden. Bir, bir tane daha at bak.
Almıyorum ya.
Güzel, eğer güzel atarsan bak vereceğim sana.
O burada kendi,
Yapma ya.
Adam kuşu almak için benden takla at.
o burada bir ablanın üzerine çık abi, takla atmayı bırak.
<laughs> Allah ben şuraya bak. Hadi hadi.
Ya cidden iyice kendimize paylaşı veriledik bir kuş için ya.
Hadi lan hadi. O zaman kuşmuş alamazsın oğlum benden. Öyle bir şey yok. Hadi abi.
Nasıl atmamı istiyorsun? İlk on düz atamıyorum.
Takla atacaksın abi. Takla nasıl? Ben anlamam. Düz mü atıyorsun? Nasıl atıyorsan at abi.
Bizim için o takla önemli. O takla fark etmiyor.
Hadi abi. At, eğer taklanı beğenirsen vereceğim sana.
Vallahi Eso'yu getireyim, Eso'yu getireyim, On tane takla atmış daha.
Vallahi taklasını beğenir, beğenirsem alıp vereceğim ona.
Eskiden ne kadar
At.
Senin kuşun sen bilirsin.
Hadi. <laughs>
düz atamıyorum ben.
Yeni.
Tam amuda kalk.
<laughs> Kalk.
Tam amuda kalk.
Kalkarım.
Ama hiçbir yerden destek almayacaksın.
Oy oy oy.
Hiçbir yerden destek almayacaksın. Amuda kal.
Bizde adamlık da yok lan.
Hadi Kerem.
Ya ta, ta, e, senin kuşun değil mi?
Bir yerden destek alıp otuz saniye amuda kal. Bence takladan daha iyi.
Hayır, şu senin kuşun.
Sen at Emir.
Benim kolum kırık abi.
Sen zaten takla ata ata sen kuşlara özendin.
Allah Allah.
Takla ata ata kolunu kırdın.
İşte.
Değil mi?
Evet. Ben bak ben takla atabiliyorum.
O
O yüzden kolum kırıldı.
maviye mi özendin acaba? Olabilir mi?
Mavi bir tek hoşuma gittiği için özenebildim.
Allah Allah.
Çok güzel uçuyor ya.
Maviyle beyazı uçuralım mı videonun sonunda?
Olur, nasıl istiyorsan öyle.
Hadi al onları. Maviyle beyazı.
Ben nasıl alayım amca Allah aşkına?
Sen alamıyorsun. Tamam ben alacağım.
Bunu alayım.
Evet, burada iki tane mankenimiz var arkadaşlar. Eski soy. Bir mavi, bir de beyaz. Onları götürüyorum şimdi dışarıya ve uçuracağım. Bayrama özel. Hadi bakalım. Gel.
Ya gelmezlerse geri?
Nasıl titretiyordu o ayağını?
Kaçak gidiyor. Beyaz döndü ha. Sal gitsin.
Ben şuradan salacağım.
Çalmıyor.
Bir bakayım. Yok gitti. Yol aldı.
Çekiyor mu?
Üç. Tamam şimdi iyi. Saldığın dakika çekerim. Ulan bu yabaniler ne?
Ey maşallah.
Peki çalamıyor.
Nereye gitti lan onlar? Bayağı bir uzağa gitti. Evet, kuşlarımız şu an havada performans sergiliyorlar. Bir tane de beyaz var kaçak. Yavaş yavaş videoyu bitiriyorum.
Benim kedim var zaten, boş ver kuş ya.
Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın.